Mesela sesini açacağım yerde kapanıyor diye yazıyor. Bir şeyler bir şeyler.
Evet.
Onun bir ömrü var. Ondan sonra
Yine bir pazar günü İstanbul'dan
Ama ben
gelen bir abimizin duvarını yaptık.
benimki değil.
Çiçeklik.
Ben kendi hatamdan oldu yani. Ben ne yaptım biliyor musun?
Harika bir şey oldu. 3 kat merdiven basamak şeklinde.
Bayram şeyini yazdım.
Kavun, karpuz ekmek için yer. Şu boşluk merdiven boşluğu.
Paylaştıktan sonra bir daha bastım.
Evet, çok harika bir yer çıktı piyasaya. Duvarlar çok güzel. Harika bir şey. Betonumuzu da attık. Kuruduktan sonra toprak dolduracağız içine. Müşterimiz çok memnun kaldı. Teşekkürler.